Yılanların Öcü kitabının yazıldığı dönemde hem sansüre uğradığını hem de yazarını işsiz bıraktığını biliyor muydun? Mülkiyet meselesi yüzünden köyde çıkan bir çatışmayı okuyoruz. dokuz yüz elli sekiz yılında ise içerisinde Halide Edip, Behçet Necatigil, Haldun Taner ve Namık Kemal'in olduğu seçici bir kurul tarafından Yunus Nadi Ödülü'ne layık görülüyor. bin dokuz yüz elli dokuz yılına gelindiğinde ise dönemin Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri diyor ki bu kitapta müstehcen içerikler vardır, inceleyin. İncelendikten sonra sansür kararı verilmiyor. Ama yine de kitap yasaklanıyor. Hatta Milli Eğitim Bakanı böyle bir erkek öğretmen erkek çocuklarımıza mürebbilik yapamaz denerek görevinden uzaklaştırılmasına karar veriliyor. Yılanların Öcü filminin sinema tarihinde bir ilkle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde izletilerek sansür olup olmaması gerektiğine karar verildiğini biliyor muydun? Sansürden zaten çok çekmiş olan yönetmenimiz Metin Erksan kitabı filme uyarlar. Film sansür kuruluna ilk girdiği gün ülkede ve dünyada yayınlanamaz kararıyla sansüre uğrar. Ancak Metin Erksan'ın bir planı vardır. Bu sansürü ifşa edecektir. Hiç kimseye söylemeden dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürses'e filmi izletir. Cemal Gürses filmi çok sever ve ekibi tebrik eder. İşte o tebrikler esnasında filmin sansüre uğradığını ve iznin çıkmadığını belirtir. Cemal Gürses sansür kurulunu aratarak filme izin vermeleri gerektiğini söyletir. İşte o noktada anlaşılır ki sansürü yiyen film değildir. Yazar, kitap ve yönetmendir. Genel sekreter itiraf niteliğindeki şu cümleyi kurar. Filmi izlemedim. Son noktayı dönemin iki tane milletvekili koyacaktır. Saffet Omay ve Sabit Kocabey bu kararın verilmesini sağlayan iki önemli milletvekilimizdir. Filmin yayınlanmasını çok istiyorlardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yayınlayalım ve biz karar verelim derler. Film dünya tarihinde ilk kez politik bir mecliste izlenilerek sansür yasağının kaldırılmasına karar verilmiş. Yaşadıkları sansürler ve yaşattıkları tartışmalarla klasikleşen eserler haline gelmişlerdir. Okumanızı ve izlemenizi tavsiye ettiğim filmler arasındadır. Kitaplı günlerde kalın.